Güzeldir dalında meyve, toprakta ürün, gökyüzünde mavi, sonsuzlukta özgürce uçan kuş, bereket gibi üzerime yağan yağmur. Güzeldir gece karanlığında ay, gündüz bulutların arasından güneş, çatık kaşa inatla gülümseyen yüz. Güzeldir çiçek, toprakta, saksıda, vazoda, toplar tüm güzellikleri. Kimi buket olur, uzanır ellere, sevgi olur, aşk olur, barış olur. Kimi itilir, onu almayan ellerce, kanatlanır, kuş olur. Ne olur zorlamayın çiçekleri. İstemedikleri yerlere kanat takıp gitmeye zorlamayın. Hata yapmayın sakın. Sonra, sonra yazık olur çiçeklere. Çiçeklere yazık olur.